Bayburt Haber nokta com halkın nabzını tutmaya devam ediyor. Bugün yeni uygulanan koronavirüs önlemleri kapsamında paket servisine geçiş yapan esnafların düşüncelerini alacağız. Pandemi nedeniyle paket servisine geçiş yaptınız mı?
Evet, şu an sadece paket servisi yapabiliyoruz. Günün belli saatleri arasında da ayakta satış yapabiliyoruz.
Peki memnun musunuz efendim? İşler nasıl?
Yani pek memnun değiliz işin açıkçası. Bu durumda esnaf çok çökük durumda. Hani bunun yetkililerin buna bir an önce bir önlem alması gerekiyor. Yani iş demek değildir ki sadece yasakları getirip hani bütün yükü insanlara yüklemek yanlış olur. Devlet bu durumda e, <laughs> vatandaşını düşünmesi gerekiyor. Özellikle esnafını kollaması gerekiyor. Şimdi Türkiye seksen bir ilden oluşuyor fakat e, Bayburt Türkiye'nin en küçük ili. Üretim yok. Genelde Bayburt tarım ve hayvancılığa dayalı geçimini sağlıyor. Onun haricinde fabrikası yok. Tek fabrikası öğrencisiydi. Maalesef o da yok şu anda.
Evet.
Peki memnun musunuz? İşler nasıl?
Hayır. Memnun değiliz. Bayburt'ta belli bir nüfus oranı olması lazım ki memnun olalım. Nüfus olmadığı için memnun değiliz bu durumdan. Öğrenci olmayınca, memur olmayınca Bayburt esnafının hali ortada yani.
Bayburt paket servis olayına alışkın mı?
Hayır. Belli bir kesim istiyor bunu da. Onu da öğrenci, memur, işte öğretmen, polis, subay bunlar istiyor. Yerli halkta paket olayı zaten çok az. Yok denilecek kadar. Bir öğrenci memur talepte bulunuyor. Öğrenci olmayınca zaten o da belli bir seviyede. Yani bu süreçte olumsuz etkileri daha çok bize yani.
Evet, paket servisimiz başlamıştı pandemi süresinde. İçeride yeme yasağı başladı. Dolayısıyla paket servisi olarak devam ediyoruz. İşler düşük tabii ki. yüzde elli düşüş oldu paket servisiyle normal süreçte yüzde elli düşüş oldu. Bir an önce bu sürecin bitip normal sürece geçilmesini istiyoruz inşallah. Daha çok insanlar aileleriyle birlikte gelip oturup daha sıcak, daha güzel bir hizmet almak istiyor ama yüzde elli bir düşüş var. Yani ne kadar da var desek yüzde elli düşüş var. Şöyle diyelim, Bayburt'ta yaşıyoruz, Türkiye'nin en küçük şehri ama İstanbul'daki, Ankara'daki, İzmir'deki kararlara göre, alınan kararlara göre yaşıyoruz. Eğer ben İstanbul'daki kararlara göre yaşayacaksam İstanbul'u tercih ederim.
Hı hı.
Çünkü ben İstanbul'da da işletmecilik yaptım. Dükkanımın önünden günde yedi milyon insan geçiyordu. Burada da yedi kişi geçiyor günde sokağa. Sokakta kimse yok. Sokağa çıkma yasağının da bir anlamı yok.
Hı hı.
İşletmemiz zaten full kapasite çalışmıyor. Çünkü kış şartlarında insanlar dışarı çıkmıyor.
Evet.
Öğrenci yok, yazlıkçı yok, turist yok. Full olmadığı için bizim yasağa ihtiyacımız yok. Zaten dolmuyor dükkanımız. Hayatı Bayburt'ta normal yapmaları lazım.
Yaptık. Evet.
Peki memnun musunuz efendim? İşler nasıl?
İşler düşük. Memnun değiliz.
Bayburt paket servisi olayına alışkın mı sizce?
Hayır, çok az.
Peki yeni tedbirler hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Vallahi bilmiyorum. Her gün bir acayip tepkili şeyler geliyor ya.
Valla sokağa çıkma yasakları hakkında düşüncelerimiz çok iyidir. Tabii ki devletimiz önlem alacak halkımızın sağlığı için, devletimizin geleceği için, insanların sağlığı için kurallara uymak lazım. Uymadığın müddetçe yine aynı yani. Ne kadar önlem alırsak o kadar iyi. Bak dün ne kadar insan öldü? iki yüz yirmi dört kişi öldü. Neden? Dikkatsizlikten. O diyor ki bende bir şey yok. O diyor bende bir şey yok. Ama bu böyle değildir. Herkes dikkat ederse, yani mesafelerini korursa, maskelerini takarsa çok iyi olur. Vallahi evde kaldığım zaman da çocuklarla kendi başımıza yağımızdan tuzumuzdan kavrulup gidiyoruz. Evde kalınca ne yapılır? Ya çay edip içiyorsun, ya televizyona bakıyorsun, ya telefonla uğraşıyorsun. Daha gurbetçilerimiz, dışarıda gurbetçilerimiz var. Onların hasretlerini gideriyoruz böyle.
Yani mecburi olarak devletimizin getirdiği yasalar gereği e, paket servis çalışma sistemine geçmiş bulunmaktayız. Yani tabii ki e, ülkemizin başına gelen bu olaylardan dolayı bütün vatandaşlarımız gibi biz de üzgünüz. E, memnun da değiliz. Hastalıklar sonuçta e, bizim yaptığımız işin dışında burada ortada bir insan sağlığı söz konusu. Bizim çalışma sistemimizi sorarsanız biz zaten yeni bir işletme, e, yeniden farklı bir tarzda çalışmaya başlıyoruz. Yani şu anda talep olarak biraz daha canlanmaya başladık. İnşallah bu hastalık bir an önce ülkemizin başından çıkıp gider de hayatımız normal standartına geri döner.
Bayburt paket servisi olayına alışkın mı sizce?
Yani Bayburt paket servis olayına çok fazla alışkın değil. Çünkü küçük bir yer. Herkes istediğini istediği gibi aşağıdan alıp çıkabiliyor. Bir artısı var. Küçük olduğu için istenilen paket zamanından daha erken gelebiliyor. Trafik derdi yok, bir şey yok. E, zamanla alışacağını düşünüyoruz. E tabii ki önceden bir alışkanlığı da kısmen mevcut. Tabii diğer büyük şehirlere göre biraz daha az. Yani yeni tedbirler vatandaşımızın uyduğu müddetçe gayet yerinde bir tedbirler. Hatta daha fazlasını istiyoruz. Biz esnaf olarak, hatta yani iş yapmak artık insan sağlığından dolayı hani yirmi sekiz gün gibi bir karantina istiyoruz. Yani bundan ne kadar biz kötü olarak etkilensek de sonuçta ortada bir insan sağlığı var. Tekrar söylediğim gibi. Yani daha fazlasını bekliyoruz ve istiyoruz.
İşlerimiz ilk hafta iyiydi. Şu anda üçüncü haftadayız.
Hı hı.
Yani paket servisimizde düşüş var yani. Üçüncü haftada düşüş oldu.
Hı hı.
Şu anda gidişatımız yani e, zarar ediyoruz. İlk hafta iyiydi yani dediğim gibi ilk hafta güzeldi. İkinci hafta, üçüncü hafta, bu hafta çok sakin yani. Çok sakin yani. Zarar ediyoruz yani beklentimizin altında. Ama yeni tedbirler yani bilmiyorum esnafa etkiledi yani bizi etkiledi tedbirler.
Hı hı.
Üçte bir oranında işlerimiz düştü. Mevcut paket servisi de kurtarmıyor yani.
Hı hı.
İş yerimiz kira, giderimiz var, işçilerimiz var. Yani zarar ediyoruz.
Yaptık evet. Adam istiyor, bu sefer de araç parası veriyoruz. Mazot parası var. Ta hastanenin oraya istiyor, bu sefer beş on T L'de yol ücreti deyince yani şey yapamıyoruz. Yani Bayburt halkı değil de genellikle dışarıdan gelen memur halkı daha çok paket servise yoğun.
Yeni tedbirler çok güzel de esnaf hal almıyor. Hani Bayburt esnafı olarak müşteri yok, iş yok, yani borç çok.